Sonra. Sonra.
Hayır.
Sonra tuzağına gireceğim. Ben de bu aralar tuzak kurmuşum ha.
Ya kucağımı görsene. Kucağıma göre. Ver bu
Cevap ne da ka ha abi
Ki bani da buye.
Oo, kaldırdım.
abi ne ne ne
Ha.
İşte burada.
Kova çek.
Ha?
Kova çeker misiniz Hamza Bey?
Yarım içine.
Verin.
Emin.
Verin. Ne, ne videosu ne videosu?
Ne işte?
Kamerayı aradı işte. Çıksam da babam düşünemez.
Bir kova çeker misiniz?
Sonra.
Apıl kok.
Post
Al.
Bak. Dışarıda çektirdim.
Kaçı dem ki vere bir hat vere vere kaçan vere bir zame be kuret. Nizam beki be khale makan ne nizam. Ne bar. Ama cana goste madem ha belki tahlibat. Abi çimento ne
Orada.
Burası Batman ilinin Gercüş ilçesine bağlı Çukuryurt köyü. Ee, şu an e, üzüm toplamaya geldik. Üzümlerimizi bağlardan toplayıp bir noktada biriktiriyoruz. Daha sonra e, bir karışım şeklinde hazırladığımız ilaca batırıp bezler üzerine seriyoruz. E, ondan sonra takribi dokuz on gün içerisinde kuruyor, kuru üzüm haline geliyor. Ondan sonra eve e, toplayıp eve götürüyoruz. E, işte posasını ve iyi olanlarını birbirinden ayırıp Yediğimizi yiyoruz, hem kışa hazırlık olarak hem de konu komşuya dağıtıyoruz, akrabalara. Onun dışında da geri kalanları satıyoruz.
Kilosunu kaça satıyorsunuz?
E, cinsine göre değişiyor ama işte yüz seksen, iki yüz yirmi, otuz arasında değişiyor tabii fiyatları. Tamamen organik, herhangi bir şey kullanmıyoruz. Sadece işte birkaç kez e, sürüyoruz e, güçlenmesi açısından. Onun dışında herhangi bir şey yapmıyoruz. Evet, tamamen e, organik olarak üretiyoruz her şeyi.